Ve Süper Lig'de tam bir transfer curcunası var şu anda. Bugünün ilk transfer videosu da VACLAV CERNY ile başlıyoruz. Beşiktaş'ın Beşiktaş Alanyaspor maç, Alanya Beşiktaş maç sonu videosundan sonra bugün ilk transfer haberi Cerny İstanbul'a gelecek. Çekyalı isim geçtiğimiz sezon Rangers formasıyla 52 maçta 18 gol 9 asistle sezonu bitiren VACLAV CERNY Premiership'te, İskoçya'da ve Avrupa Ligi'nde 12 maçta 6 gol 2 asistle sezonu tamamlamıştı. İskoçya Kupası'nda da maçı ve 3 gol katkısı var. 5 maçı 3 gol katkısı var Vaclav Cerny'nin ve Beşiktaş'ın bu sezon yaptığı ilk kanat transferi oldu. Yani Kartal'ın kanadı 1 Eylül'de geldi. Serdal Başkan'ın ne kadar beter, ne kadar rezil, ne kadar kepaze bir sezon, transfer sezonu, ağır bir transfer sezonu geçirdiğinin özeti gibi ama çölde de bir vaha gibi yani Beşiktaş'ın şu anda Cerny'nin performansı, bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü şöyle bir şey var. Oyuncu 27 yaşında ve son sezonunu fiziksel olarak istikrarlı ve teknik kapasitesi olan bir oyuncu. Hani klasik Doğu Avrupa oyuncu modeli değil. Hani çabayla oynayan, arada da skora katkı veren, çabayla bunu üreten oyuncu gibi bir oyuncu değil abi Cerny. Ciddi manada teknik kalitesi yüksek bir Doğu Avrupalı oyuncu. Hani böyle genelde hakikaten Orta ve Doğu Avrupa, Balkanlar tarafına falan gidildiğinde ki Çekyalı Cerny'de burada biraz ya abi bunlar işte Şalay malay falan bazen geliyor ki Şalay da mesela ne kadar faydalı top oynuyor. Rashica herkesin aklına gelebilir falan. Ama Cerny hakikaten işin teknik tarafında da olan, özellikle Sergen Yalçın'ın istediği o topa sahip olma oyunu temelindeki akışkan yapıda ciddi manada kanatta topa basabilecek adam olan bir oyuncu diyebiliriz. Hayırlı uğurlu olsun. Yaklaşık 8 milyon euro bandında bir transfer bedeliyle bitecek Cerny, öyle görünüyor ve Beşiktaş'ın toplam harcadığı, bağladığı bonservis, para demeyeyim, bağladığı bonservis bedeli 68 milyon euro bandına gelecek ki bu acayip bir harcama, Avrupa'da dahi olmayan bir takım için bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ya para vardı. Parayı da harcadı Serdal Bey. Sayın Başkan'ı bu konuda eleştirmiyorum. Hani Allah var, harcıyor yani. Ama abi geç kalındı. Yani Beşiktaş Lozan'a elenmez. O kadar da değil abi. Yani Lozan'a elenmezsin yani. Lozan'a elenip Lozan'a elenirsen Sevr'i imzalarsın. Bak Sergen Yalçın da imzaladın. O Demokles'in kılıcı gibi duruyordu orada. Sergen Yalçın Sevir'di, mecbur kaldın, imzaladın abi artık. Çünkü senin başkanlığın gidiyordu Serdal Başkan diyelim. Cerny videosuna gelelim. Şimdi Cerny'nin Beşiktaş'ın elinde, yani Beşiktaş kadrosunda çözeceği, çözebileceği çok sayıda kritik problem var abi. En önemlisi şu. Beşiktaş'ın kanadı yoktu ve kanat olarak geldi Cerny. Şimdi burada şöyle bir şey var. Buraya işte geçtiğimiz sezon Cerny'nin istatistiklerini görüyorsunuz İskoçya Ligi'nde ki bunu hani Türkiye Ligi'ne yakın bir noktada tutabiliriz. Geçen sene Rangers Fenerbahçe eledi mesela sonuç olarak.
Rashica'yı şöyle getireyim. Hem top taşıma noktasında hem dribbling noktasında hem penaltısız gol şeyinde ve toplam gol asist beklentisinde VACLAV Cerny'nin ne kadar üstün, ne kadar daha komple bir kanat olduğunu görüyorsunuz abi. Rashica daha fazla asist yapmış ama anlatmak istediğim şey şu. Şimdi Beşiktaş Sergen Hoca ile beraber, Sergen Hoca 4-1-4-1'cidir. Net bir tane 6 numara kullanır. Bu Ndidi olur. Orkun'la beraber burada şimdilik Kartal'ı kullandı. Burada Rafa'yı kullanacaktır. Burada da Cerny'yi kullanacaktır. Yani Rafa'yı sol ayaklı sağ ayaklı sol kanada atıp bir de öyle deneyecektir. Ha öyle de mi olmadı? Suudi Arabistan'da transfer hala açıksa Beşiktaş Rafa Silva'dan çıkar ve oradan gelen parayla iki hücum oyuncusu daha ekleyebilir. Yani bir 11'e bir tane daha kulübeye falan gibi şeklinde bir şey yapar. Sergen Hoca'nın Rafa Silva'yı gönderebilecek bence fikri de böyle. Yani problem çıkartacağını düşünmüyorum ya Sergen Hocam. Önümüzde 10 gün var. Rafa'yı satacağız. Ben sana bir tane 11'e bir tane 7'ye iki tane hücum oyuncusu alacağım net. Merak etme dediler. Tamam der Sergen Hoca, satın der. Ve bu Sergen Hoca'nın ağırlığı, şu anki Sergen Yalçın ağırlığı camiaya Rafa Silva'nın gidişini kabullendirir. Çünkü ben hayatımda bu kadar vurdum duymaz bir adam görmedim abi. Masuaku 1, bu 2. Dünkü maç kabul edilebilir değil yani. Değil abi. Şimdi Beşiktaş'ın bir kere her şeyden önce topu ayağına aldığı zaman rakip savunmacı eksiltebilme ihtimali olan, bunu hem dar alanda hem de en önemlisi abi Fenerbahçe'yi tek başına eledi neredeyse Cerny. Yani Diomande iyi bir maç, iyi bir tur oynamıştı. Dezer iyi bir tur oynamıştı ki Fenerbahçe geçen sene Jose Mourinho savunması, yani Cerny'nin topu içlerde alıp bak iç taraflarda alıp köşelere böyle çalım ata ata sanki bilgisayar oyunundaymış gibi götüre götüre ne kadar top taşıdığını, ne kadar Rangers'ı rahatlattığını, ne kadar öne çıktığını, bak bunu ben sadece Fenerbahçe eşleşmesinde izlemedim. Ama sadece orada izleyip Cerny'yi önerenler için bile çok net bir örnekti yani o maç. Cerny'nin en önemli katkısı şu. Ben Beşiktaş için en optimum senaryo daha Haziran'da işte bir tarafa Cerny, bir tarafa Kerem Aktürkoğlu gol asist katkısını inanılmaz yükseltirsiniz diyordum. Kerem Fener'e gitti. Ama Cerny de bu tarafta. Neden? Abi geçen sezon şimdi şöyle bir şey var abi. Bak profil. 27 yaşında. Doğu Avrupalı ciddi bir oyun disiplini var. Sadece oyun disiplininin yanı sıra bunu altını çizerek söylüyorum. Sıradan Balkanlı veya Doğu Avrupalı oyuncular gibi değil. Teknik kalitesi de yüksek ve en önemlisi diri, fit. Son sezonunda 52 maç, 18 gol, 9 asist ve tam olarak İskoçya Ligi ve UEFA Avrupa Ligi seviyesinde. Yani Beşiktaş'a çok uygun. Çok uygun bir transferdi. 1 Eylül'e beklenecek transfer değil abi. 60 kağıt bonservis sıkmışsın kiralıklarla beraber. 8 milyon daha bir yerden bul. Şu adamı 20 Ağustos'ta indir abi.
Neden Lozan'a eleniyor Beşiktaş yani? Bunları sorarız yani ya. Bir Cerny ile Lozan'ı eleyebilirdin abi. Ha bu düzensizlikte Cerny de aksar. Şimdi burada mesele şu. Sergen Hoca 4-1-4-1 dedim. Bir tarafta hani hocanın hani hep şey olarak düşünüyor insanlar. Ya abi sizde hep her şey işte bir tarafta Ghezzal, bir tarafta Larin. Ha burada da o zaman El Bilal Toure oynar. Buradan ikinci forvetleşir. Cerny de Ghezzal gibi oynar. Hayır abi, oyuncu profilleri değişir ama fikir aynı fikir. Sergen Hoca'nın 4-1-4-1 topa sahip olma oyunu temelli yapı. 1'den 2'ye ve 2'den 3'e çabuk geçiş. 3'te bireysel yetenekler artık. Aboubakar gelecek bağlayacak. Ghezzal bir şey yapacak falan filan oyunu. Oyunu basitleştirme şekli yani. Bir büyük takım nasıl oynar? 1'den 2'ye, 2'den 3'e topla hızlı geçer, topa sahip olur. Acayip bir önde baskı hocası değil. Karşılama. Daha sakin, daha hani oyunu daha şuralarda biraz daha karşılama. Cerny savunma mesela Rashica bek kovalıyor abi. Rashica'nın bek kovalayabilip Rashica'nın topla da iyi oynayabileni işte. Sen sadece bek kovalayan bir adamı oynatamazsın. Artık büyük takımlar, yarışan takımlar tamamen komple oyunculara gidiyor. Cerny'nin şutu var. Dar alan becerisi var. Kendi yarı sahasından baskı altındaki takım gelip top alıp 20-30 metre çaprazlara taç çizgilerinden topu kaçırıp topu çıkarması var. Driblingi var geniş alanda. Topu taşıdıktan sonra topu doğru kullanma var. Beşiktaş'ın kadrosundaki çözeceği en büyük dert bu olacak Cerny'nin. Çok büyük bir beladan kurtaracak Beşiktaş'ı. Dördüncü bölge, yani üçüncü bölgede topu taşıdıktan sonra ceza sahası civarında doğru karar verecek ve teknik kalitesiyle, fiziksel fitliğiyle, oyun aklıyla bunu doğru uygulayacak, isabetli, verimli bir dördüncü... Niye ben dördüncü bölge diyorum ya? <laughs> Yok 51. bölge abi. Ceza sahası civarında topu son dokunuş, şut, pas, asist, asistin asisti, son verecek kararı en doğru verecek oyunculardan biri. Hem topu oraya getirebiliyor. Belli seviyede bir koşu atletizmi var. Aşırı patlayıcı değil ama hani driblingi kesinlikle var. Top taşıyabiliyor yani. Hem de doğru karar veriyor. Yani hem getirici hem hazırlayıcı hem bitirici. El Bilal Toure'yi de diğer tarafa attığın zaman Orkun Kökçü'den bir kere Orkun'un artık uçması lazım. Bak Cerny Orkun'dan da ciddi yük alacak çünkü. Şu anda Beşiktaş top savunma da ya abi şöyle oluyor Beşiktaş. Beşiktaş şöyle bir saçmalık var. Beşiktaş çıkıyor orta sahaya. Ndidi, Ndidi, Orkun. Orkun hadi bir şey yap. Bak şu anda Beşiktaş bu. Orkun bize bir şey yap. Hani var ya Cem Yılmaz'ın garsona. Sen bize ne yap biliyor musun? Hani bu Orkun sen bize ne yap biliyor musun? Bizi rakip sahaya yerleştir. Bütün maç. Hadi Orkun bizi oynat. Nasıl oynatacak abi? Nasıl oynatacak yani? Cerny burada da Orkun'dan yük alacak. Çizgiye gelip oyun kuruculuk yapacak. İçeriye kıvrılıp. Ya 8 numara değil. Sergen Hoca canlı yayında 8 numara gibi falan söylemişti de öyle bir şey değil tabii. Hocanın da muhtemelen ben kafası karıştı bilmiyorum.
Ama Rashica'dan farklarını görüyorsunuz abi. Toplu taşıma, dribbling, gol asist beklentisi penaltısız ve en önemlisi bunlar verimli yapmak, verimli. Ya Rashica'nın da birçok sayıda fazla bak kilit pasta önünde, asiste önünde, ortada, orta isabet veriminde önünde. Neden? Çünkü çok top geliyor zaten. Ama bunu ekstra verimli kullanmak önemli. Cerny geldikten sonra Abraham'ın gireceği pozisyon sayısı artar. Abraham'ın skorerliği düşerse Abraham'ı eleştiririz. Diğer tarafta pozisyona giren oyuncular kaçırırsa onu eleştiririz. Orkun'un vasat performansı devam ederse artık Orkun'u eleştirir. Çünkü onlardan yük alacak ve onlara ön tarafta hazırlayacak. Merkezde onlardan yük alacak. Oyun yükünü üzerine alacak bir oyuncusu var artık Beşiktaş'ın. Yani bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu kadar istikrarlı, bu kadar bilindik, bu kadar kolay gidirebilen bir profili Beşiktaş'ın çok daha önce indirmesi lazımdı. Ben dediğim gibi Beşiktaş'ın vakti var. Galatasaray, Fenerbahçe tutuştular işte. Son 30 saat transfer yetiştirmeye çalışıyorlar. 28 saat falan kaldı herhalde. 26-27 saat kaldı. Rafa Silva'yı Arabistan'a verebiliyorsam veririm. Bir tane baba kanat. Leao falan düşmez abi, abartmayın. Leao ne Leao'su abi. Adam Milan'dan gitse Şampiyonlar Ligi takımlarından birine giderdi. Yani Newcastle için adı geçmiş falan. Yani bir durumu var zaten Leao'nun. Beşiktaş olacağını hiç zannetmiyorum. Bir tane baba bir sol kanat. Yani Cerny profilinin bir tane de ters kanadı. Vallahi oyuncu gelmiyor aklıma şu anda, gündem aşırı yoğun, kafam çok bulanık. Bir tane de kulübeye N'Koudou profili El Bilal Toure ile beraber Sergen Hoca'nın ya dakika 70 oldu, ben 65 oldu, 60 oldu, ben ne yapayım? Dur El Bilal Toure ile işte o oyuncuyu oyuna alayım diyeceği o oyuncu. N'Koudou profili bir tane yedek. Verim olarak da profil olarak da ama bir tane de baba bir sol kanatla beraber hocanın Kartal'ı aktif kullanacağını, Demir Ege'yi aktif kullanacağını, Ndidi ile Orkun zaten bunlar devamlı oynayacaklar. Önde Tammy Abraham, El Bilal Toure falan. Yavaş yavaş yapı oturur. Hocanın bir savunmacı daha istediği açık. Calo sağ bek fikrinin hala masada ama VACLAV CERNY gibi çok doğru, çok güzel bir profil aldı Beşiktaş. Abi her şey var. İstikrarlı var ve Süper Lig standardında daha geçen sene en üst rakamlarla kanıtlanmış şekilde var. Mis gibi profil. 1 Eylül'ü beklemeye değmezdi diyebilirim. Transfer videoları devam edecek. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.